Evet. Değerli katılımcılar, hoş geldiniz. Bugün aydınlatma armatürün tasarım, üretim, satın alma, uygulama ve kabul aşamalarında kontrol ile ilgili e, webinar dizimizin ikincisi. E, ilk dizimizi e, geçen hafta gerçekleştirmiştik. Sayın Burak Çıkırık ve Sayın Sedat e, Sertan e, Erden arkadaşımız e, konuşmacılarımızdı. Bu hafta e, iki konuşmacımız var. Sayın Ali Doğan ve Sayın Fedai Varol. Sayın Ali Doğan, aydınlatma armatürleri, bağlantı elemanları, klemens, konektör ve benzeri tüm elemanlarla ilgili e, konuşmasının sunumunu yapacak. E, buyurun e, Ali Bey, paylaşabilirsiniz. E, Ali Bey bin dokuz yüz yetmiş dört yılında İstanbul'da doğmuştur. E, İlkokul, ortaokul ve lise İstanbul'da okumuştur. Uludağ Üniversitesi'nden mezundur. Profesyonel çalışma hayatına Filli Boya Üretim Planlama e, Departmanı'nda başlamıştır. Daha sonra Siteko, Osram Planlama Departmanı'nda çalışmıştır. Devamında Gecem Aydınlatma, Cemda firmalarında da satış yöneticiliği yapmıştır. iki bin on altı yılından beri e, Vago grubunda e, satış ve pazarlama müdürü olarak görev yapmaktadır. E T P Aydınlatma Çalışma Grubu üyesi ve E T P Aydınlatma Armatürleri Kabul Kontrol Formları Çalışma Grubu üyesidir. Buyurun Ali Bey.
Merhabalar arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Çok özür diliyorum. Ekranda geldi mi acaba?
Geldi. Geldi, buyurun.
Tamamdır. Bizim bugünkü konumuz klemensler. Klemens kontrolü ve standartları nedir diyerek bir sorumuza başlıyoruz. Klemens standart anlatım içerisinde, yani iki veya daha fazla parçaya ayrılmış elektrik iletim kablolarının birbirine bağlanmasını sağlamakta olan parçaya klemens adı verilir. Buradaki esas amaç çoklu kabloları düzenli bir şekilde kullanmış olduğumuz hani armatürlerimizde ya da işte diğer bağlantı elemanlarımızda tutmaktır. Hani elektriklerin güvenliği için, ki bizim buradaki en önemli noktamız budur. Ürün kalitesini, ürün görselini artıran en önemli nokta güvenliktir. Güvenliğin sağlanması için klemens gerekli bir sistemdir. Bütün dünyada ve Türkiye'de klemensler vidalı ve vidasız modelleri ile bulunmaktadır. Yani ikiye ayırabiliyoruz klemensleri. Şimdi bizim kendi alanımız aydınlatma olduğu için ağırlığımızı aydınlatma armatürleri üzerine veriyorum. Bu arada çok özür dileyerek şunu ifade edeyim baştan. Biz bu sunumumuzu biraz hızlı yapacağız. Bundan sonraki süreçte asıl amaç soru sormanız için hepimize bir fırsat vermek. Zaten soru cevap şeklinde devam etmek istiyoruz. İşte I E C E N altmış bin beş yüz doksan sekiz standarttır. Hani buradaki genel güvenlik, mekanik yapı, kablolama, işaretleme, fotobiyolojik güvenlik ve test birimlerini sağlar. İki ise aydınlatma türü ve uygulaması özgü özel gereksinimleri tanımlayan ek bir standarttır. Burada klemensleri bağlayan, klemens standartı oluşturulan çeşitli kullanım yerlerine göre farklı farklı standartlar vardır. Bu standartlar kullanmış olduğumuz armatürün durumuna ya da işte kullanmış olduğumuz panonun ya da kullanmış olduğumuz gerekliliğin durumuna göre farklı bir standartlar sağlamaktadır. Ki bu standartları dediğim gibi çoğaltabiliyoruz. Şimdi biz buradaki asıl amacımız nedir? Aydınlatma armatürlerini ya da bir kontrol hani kılavuz oluştururken neye bakmamız lazım? Birinci öncelik kurum, bu özel ya da kamu olabilir, hiç fark etmez. Amaç nedir? Teknik şartnamenin oluşturulması. Muhakkak şartlar. Özellikle kendi isteklerimizi belirten bir teknik şartname oluşturmak zorundayız. Bundan sonraki süreç kontrol. Armatür ve kullanılan ürün gruplarının belirtilen şartnameye ve genel standartlara uygunluğunun kontrolü, R O J kontrolü ve bunun değerlendirilmesinin yapılması. Hazırlayacağımız şartname ve kabul kriterleri ne olursa olsun, alacağınız ürün ve içindeki kullanılan malzemeler ne düşünürseniz düşünün. Yani benim için bu ürün çok yüksek, yüksek standarda gerek yok. Ya işte bir plastik içine bir malzeme koysam yeterli dahi düşünme şartınız ya da kendinize göre bir isteğiniz olabilir. Ama bu bir şartname oluştururken, hayatı geçirirken bu ürünü satacaksak ya da bir ürünümüzü bir bina içerisinde herhangi bir yerde kullanacaksak stand, genel standartlara uygun olmak zorundadır. Yani burada sizin rakamsal ifadeniz, yani burada standardın altında bir çalışma yapmanıza müsaade vermiyor. Bunu özellikle ifade etmek istedim. Yani şartnameyi kurumlar oluşturur. Fakat şartnamedeki alt sınır genel standartlara uygun olmak zorunluluğudur. Biz burada neye dikkat etmeliyiz? Klemens kontrolünde. Klemensler öncelikli olarak teknik şartnameye uygun mu? Tesisatta kullanılacak kablo kesiti klemens'e uygun mu? Yani siz burada bir standart oluştururken ya işte bu klemens diye, diyemezsiniz çünkü bizim buradaki tesisattaki kablolarımız hani, hani onluk, gerekiyorsa altılık, gerekiyorsa dörtlük, gerekiyorsa iki buçukluk, gerekiyorsa sıfır yetmiş kablo tipine uygun bir klemensle yola çıkmak kesinlikle gerekliliktir. Buradan bir çözüm üreteme şansımız yoktur. Bir teknik olarak uygunluk vardır. Bir de ürünün kullanım elektrik iletimini daha kolay hale getirmek için de bir gerek mecburiyetimiz vardır. Şimdi bu ürünlerle alakalı R O J dokümanı var mıdır? Ürün markası görünüyor mu? Bu önemlidir. Buradaki şöyle bir şey ifade etmek istedim. Ürünü size veren firmalar ya da işte klemens kullanıcı firmalar ürünle alakalı teknik şartnamenin ya da işte teknik gerekliliğin olduğuna ait kalite dokümanlarını gönderebilirler. Fakat bu, bu göndermiş olduğu dokümanla size göndermiş olduğu ürün aynı ürün müdür? Yani üzerinde muhakkak o ürünün ifade eden markanın bir belirtilmesinin gerekliliği vardır.
İşte buradaki C uygunluk belgesi var mıdır? C teknik dosyası kızaran tel testinde içeren erişilebiliyor mu? Kurumlar ise bunu sağlayabiliyorlar mı? Bunu ispat edebiliyor mu? Isı dayanım raporu ki bunlar çok önemli ifadelerdir. Çünkü günümüzdeki karşılaşmış olduğumuz yangın ve benzeri ürüne zarar veren hani problemli durumlar tamamen ürünün standartlara uygun olmamasından kaynaklanan hatalardan meydana gelmektedir. Klemensler teknik şartnameye uygun mu? Hani armatür ve bağlantı ekipmanını kullanacak bütün klemenslerin teknik şartnameye uygunluğu kontrol edilmelidir. Şartnamede özellik belirtilmiş ise belirtilen şartların sağlandığı tespit edilmelidir buradaki arkadaşlarımız tarafından. Örnek olarak biz bunları verdik. Vidalı ya da vidasız klemens kullanım isteği. İşte dünyada bazı firmalar kullanım kolaylığı anlamında vidasız tercih ediyor. Bazı kurumlar vidalıyı tercih ediyor. Ya da bunu ikisini de birbirinden ayrı tutmayan genel şartnamemiz var. Çünkü böyle bir mecburiyet yok vidalı ya da vidasız diye. E sizin burada özelde bir isteğiniz varsa bunu muhakkak ki ürün alırken, ürünün gelirken kontrol etmek, etmeniz gerekir. U L doksan dört yanmazlık standart isteği, B sıfır, B bir, B iki böyle bir isteğiniz varsa ürünle alakalı muhakkak bunun yazılı dokümantasyonunu ve dediğim gibi ürünle gelen hani dokümantasyondaki markayla gelen üründeki markayı kontrol etmeniz gereklilik vardır. Marka listesi var ise siz eğer ki üç marka, beş marka, iki marka belirtmişsiniz, belirtilen markalardaki ürün kullanım kontrolü, yani bu ürün mü geldi sizin vermiş olduğunuz şartnamenin içerisinde. Tesisatta kullanılacak kablo kesiti klemense uygun mu demiştik. Burada da tesisat kablosuyla armatürün kablo kesitleri kontrol edilmeli ve doğru klemens yapısıyla bağlantının yapılması öngörülmelidir. Biz genelde Türkiye'de bina iç yapısına iki buçuk milimetre karelik hani bir kablo uygulandığını biliyoruz ki bu dörde de çıkabilir. Burada farklı bir kablo kullanımı var ise armatür bağlantısının da doğru klemensle yapılması sağlanmaktadır. Ekli görmüş olduğunuz bir örnek klemenste, armatür klemensinde harici bağlantımız burada iki buçukluk dörtlüye kadar çıkabilir. Diğer tarafta ise armatura uygun olan kısımda ise işte siz burada klemens yapısına bağlı olarak sıfır yetmiş beşlik, birlik, iki buçukluk ürünleri kullanabilir misiniz? Burada RoHS belgesi. RoHS belgesi çok gerekli bir belgedir. Artık bizim çünkü çevreye duyarlılığımızı ifade eder. Zaten kullanılan kurumların yüzde doksanına yakını bu belgeye sahiptir. Ama muhakkak suretle doğru belge ve doğru ürünün yani tedarikçiden istenmesi gerekmektedir. RoHS'u ifade edeyim burada kısaca. Belirli zararlı kimyasal maddelerin kullanılmasını kısıtlıyor. Yani sizin hastalıklara karşı, rahatsızlıklara karşı toplumu işte korumak için, dünyayı korumak için yapılan bir uygulama. Bu tehlikeli maddelerin işte Avrupa Birliği'nin iki bin iki doksan beş E C direktifi ile beraber vermiş olduğu ifadelerdeki elektrikli ve elektronik ekipmanlarda bazı tehlikeli maddelerin kısıtlanması, hani İngilizce ifadesi RoHS olarak baş, baş harflerine ifade edilmiştir.
RoHS belgesi ürünün direktifinin gerektirdiği testleri karşıladığın yasal beyanıdır. Hani şey ifadesi oluyor bazı kurumlarda, ya ne gerek var? Bir tane küçük bir klemens dünyayı ne kadar değiştirebilir? Ama bu adım adım yapılması gerekliliği var ve bu belge olmadan ürün satışı ki kurumların birçoğunda ürünün içerisine siz bir C belgesi almak için yapmış olduğunuz hani ürün içindeki maddeleri belirtirken RoHS'u olmayan bir ürünü bu maddenin içerisinde C belgesi almak için kullanamıyorsunuz. Zorunlu mu derken bu belgeye sahip olmak zorunluluğu vardır. Yani ben bu belgesiz de bir ürün kullanma şansınız yoktur. Bunu zaten dediğim gibi belgelerle beraber ürün tedariklerinizde kullanıyorsunuz. Yani ürünle beraber, almış olduğunuz ürünle beraber. Bu belge zaten zannediyorum ki Türkiye'deki bütün firmalar dahil klemens üreticilerin tamamında vardır. Bunu istediğiniz zaman size direkt olarak ürün modeliyle beraber, markasıyla beraber ya da genel ifadesi varsa kurumların hemen gönderiyorlar. Buradaki büyük problemlerden bir tanesi, özellikle ülkemizdeki bütün büyük problemlerden bir tanesi, biraz önce de kısaca ifade etmiş olduğum gibi gönderilen ürünle ürün belgeleri birbirini tutmayabiliyor. Özellikle yurt dışındaki bazı ucuz kullanımlı durumlarda oluşan bir görmüş olduğumuz bizim bir aksaklık. Tek ricamız, hani ürünü armatürleri üretirken bir kabul kontrol oluştururken sadece markayla gelen belgelerin kontrolünü yapmak aslında çok kolay, çok hızlı bir şekilde hani sizi burada rahatlatacaktır. Ürünler büyük ihtimalle markalar hani ürünün üzerinde bir yerde yazmak zorundadır. Altında, üstünde, sağında, solunda. Bunu bulduğunuz zaman ve gelen belgeleri kontrol ettiğiniz zaman en azından ürün rahatlığı, gönül rahatlığı ürünü kullanabilirsiniz. Biz burada şeyi tavsiye ediyorum kendi adıma. Marka bilgisi ve işareti olmayan ürünler belgelerin tam olduğu size söylense bile kullanılmamalıdır diyoruz. C uygunluk belgesi hani üreticiden istenmelidir. Hani bu firmayı belirledikten sonra ürün tedariğinize başlamadan önce C listesinin olup olmadığı müş, yani firmanızdan, tedarikçi firmadan istenir. Bu zaten self bir belgedir. Tedarikçinin size direkt olarak göndermesi gerekir ki bu C'ye uygunluk olduğunu, standartlarının olduğunu gönderir. Dediğim gibi bunu şu anda veremeyecek firmanın olduğunu zannetmiyorum Türkiye'de almış olduğunuz ürün için. Kızaran tel testi. Bu testi dediğim gibi yine kurumların kendi yapmış oldukları ve de yaptı, yani uygun firm, firmaları yapmış oldukları testlerdir. Testlerin belli bir standartları vardır. İşte test, kızaran tel, arma, şey, klemens'e temas edilir. Buradaki işte numunenin durumu, kullanılan malzeme materyalin durumuna göre bir tepki verir. Ve siz bunları görebilirsiniz. Bazı kurumlar, hani kendi uluslararası olan kurumlar bunların görsellerini dahi paylaşabiliyorlar. Görüntülerini, videolarını dahi paylaşabiliyorlar. Bazıları sadece test raporlarını işte beraber paylaşabiliyorlar. Ama dediğim gibi Türkiye'de bunlar çok standart uygulamalardır, vermeyecek kurum yoktur. Muhakkak istenmesi ama gereklilik, gerekliliği vardır.
Burada da eğer ki kullanmış olduğunuz armatürün belli bir ısı dayanımı gerekliliği, zaten dediğim gibi burada en başta söylüyorum, standardın altında bir ürün kullanma şansınız yoktur. Eğer ki bu standartları da oluştururken ısı dayanım raporu vardır. Eğer ki sizin ürününüz ya da kullanmış olduğunuz armatür ya da işte buna ait olan bir pano yapısı yüksek ısı dayanımı istiyorsa muhakkak ki bunun da yine raporlarla belirtilmesi ve bunu istemeniz gerekmektedir. Topraklama kontrolü sahada kontrolör tarafından yapılır. Yani bu alıcı olan bir arkadaşımız ürünü toprak kontrol ederken sadece ürün üzerinde yapılmalıdır. Ama burada da dediğim gibi yine armatür klemenslerinde zaten armatürle beraber gelir. Bunu da standart olarak çok rahat gözünüzle görme imkanınız vardır. Biz aşağıda birkaç tane model gösterdik. Konnektörler her şekilde olursun E N ve I E C standartına uygun olmalıdır. Yani siz buradan benim ürünüm, yine söylüyorum, farklıdır, ucuzdur deme şansınız yoktur. Bu standartları muhakkak firmalardan, ilgili tedarikçi firmalardan isteyeceksiniz, istemelisiniz. Şimdi biz burada da sunumumuzda bazı kullanım örnekleri ve buradaki sıkıntıları ifade etmek için küçük de bir görsel hazırladık. Arıza nedeni diye yazdım. Doğru bağlantı yapılmayıp yükün eşit bir şekilde dağıtılması sağlanmaz ise nötr kopmasından kaynaklı bir veya iki fazla gerilim yükselmesi göstermektedir. Simetri kuralı nedeniyle bazı fazlarda gerilim yükselirken bazılarında gerilim düşecektir. Anlık nötr gevşemesinde gerilim anlık olarak varistör limitlerinin üzerine çıkacak ve varistör patlayacaktır. Bu da hani ürününüzün kesinlikle ve kesinlikle devrenin yanmasına ve ürünün bozulmasına sebebiyet vermektedir. Ekli ürünlerde görmüş olduğunuz gibi bazı kablolar tek bir yere, tek bir alana geçmektedir. Bu ark oluşturduğu zaman da kullanılan çok telli kablonun klemens uygun şekilde bağlanmaması, bazı tellerin klemens yuvasının dışında kalması. Biz bunu tavsiye, hani bunu önlemek için şöyle bir şey tavsiyemiz var. Çok telli kablonun telleri kablo yüksüğüyle ya da lehim ile toplu hale getirilmeli. Klemens vidası uygun torkta sıkılmalıdır. Gevşek vida kablonun klemensten kurtulmasına fazla torkla sıkılmış ise ya, yalama olarak yine vidanın basma görevini yerine getirmesini engellemeye yol açacaktır. Ya da vidasız klemens modelleri tercih edilebilir. Bunların standartları ya da işte kullanımları ilgili tedarikçi firmalardan istenilebilir. Biz burada da klemenslerin farklı kullanım, yani ülkemiz, ülkemiz insanının yani zekasıyla beraber kullanım çözümü için birkaç tane örnek getirdik. Burada görmüş olduğunuz gibi sağdan ve soldan kabloları arkadaşlar birleştirmişler. Burada görmüş olduğunuz gibi çok farklı bir standart yapmışlar. Hani klemens kullanmışlar ama üst kablolama yaparken klemensten ziyade el ele tutuşmayı tercih etmişler kabloları açık bir şekilde. Burada ise daha farklı bir boyut getirmişler. Bütün kabloları vida yardımıyla tek bir yerde toplayıp acaba patlamanın şiddetini ölçmek için de yapılmış olabilir bu. Nasıl bir patlama çıkar diye.
Yine burada da ara bir bağlantı atılmış ki resmin bir sonraki kısımda yine o bir bantla tekrar bir, bir bağlantı var ama öncesinde de büyük ihtimalle bir kaçak yapıya destek atılmış. Ben beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz Ali Bey. Ee, sorular e, daha sonra Fedai Bey'in sunumundan sonra alacağız değerli arkadaşlar. Çok teşekkürler. Fedai Bey buyurun. Ee, sunumunuzu açabilirsiniz. Evet Fedai Bey, e, alüminyum gövde, D K P saç gövde, cam, reflektör, e, vida kablo gibi konuları anlatacak e, özellikle. Kendisi Karabük bin dokuz yüz yetmiş doğumludur. doksan bir İTÜ Makine Konstrüksiyon Bölümünden e, mezundur. Valor Lighting kurucusudur. Aydınlatma sektöründe on beş yılı aşan süreçte e, üretim, Ar-Ge, kalite deneyimi, e, ürün belgeleme yetkinlik konularında çalışmıştır. E T P Aydınlatma Çalışma Grubu üyesi ve Aydınlatma Armatürü Kabul Kontrol Formları Çalışma Grubu üyesidir. Buyurun.
Merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Bu arada sunum geldi mi ekrana?
Geliyor.
Tamam.
Gelince diyeceğiz.
Bileşen gereksinimlerinden alüminyum profiller. Alüminyum profiller termikli ve termiksiz.
Henüz, henüz gelmedi sunum. Henüz gelmedi.
Efendim? Anlayamadım Sabri Bey.
Görüyor musunuz sunumu? Burak Bey, Ali Bey.
Hayır, gelmedi.
Gelmedi.
Yok, ekranda bir şey yok. Ekran boş gözüküyor. Şimdi geldi.
Geldi. Tamamdır. Buyurun. Buyurun.
Tamam, biraz gecikmeli geliyor galiba. Tamam. Ee, armatür bileşenlerinden alüminyum profiller. Alüminyum profiller termikli ve termiksiz iki şekilde kullanılıyor bizim sektörde. Şekil verilecek e, ürünlerde mutlaka termiksiz tercih ediliyor kolay şekil alabilmesi için. E, diğerlerinde de termikli profil kullanıyoruz. Profillerin yüzeyleri eloksal kaplama, elektrostatik toz boya veya benzeri yöntemlerle kaplı olmalıdır. Profillerin yapıları ışık kaynağında oluşabilecek ısıyı soğutmaya yeterli olmalıdır. Yani termal yönetimde e, alüminyum profillerde dikkat etmek gerekir. Alüminyum enjeksiyon gövdeler, enjeksiyon gövdelerin malzemeleri armatürün kullanım yerine göre belirlenmelidir. Tedarikçiden malzeme analizi, analiz raporu istenmelidir. Armatür gövde yüzeyi homojen olmalı. Kasada delik veya eksik hacimler olmamalıdır. Bu genelde e, enjeksiyon sırasında ya homojen baskı sağlanamıyor veyahut da ikinci kalite malzeme katıyor ma- maalesef bazı firmalar. Dolayısıyla bu da e, şeyde baskının e, tam yüzde yüz sağlıklı olmamasına sebep oluyor. Kasada yine itici zımba çapakları olmamalıdır. Bu çapaklar C E güvenliğine aykırı riskler oluş-, oluşturmaktadır.
D K P saçlar, armatür üreticisi D K P saç tedarikinde teslim aldığı ürünün sipariş ettiği kalitede olduğunu, olduğunu kontrolünü yapmalıdır. Saç çok sert olmamalı, kolay bükülebilmeli, paslı olmamalı ve kolay, kolay kaynak edilebilmelidir. Puntalamaya da elverişli olmalıdır. Sacın doğru kalınlıkta olup olmadığı yine kontrol edilmelidir. Optik lensler, L E D lensler yani. Lens malzemelerinin malzemesinin akrilik veya polikarbonat olması tercih edilmelidir. Dış aydınlatmada mekanik dayanım yüksek olduğu için polikarbonat tercih edilmelidir. Lensin sararmaması için malzemenin U V katkılı olması gerekir. Lensin işlevini doğru şekilde yerine getirebilmesi için yüzeyinde leke ve hava kabarcığı olmamalıdır. Lensin ışık verimliliği, ışık eğrisi gibi optik verileri kontrol edilmelidir ve bunlar üreticiden talep edilmelidir. Difüzör, difüzörün ham madde analizi ve ışık geçirgenlik raporu tedarikçiden talep edilmelidir. Kalınlığı ise gerekli mukavemeti sağlayacak ölçüde olmalıdır. Yüzeyinde çizik, dalgalanma, kabarcık ve leke olmamalıdır. Kızaran tel deneyinden geçmesi zorunludur. Biraz önce e, Ali Bey bu konuda bilgi vermişti. altı yüz elli, yedi yüz elli, sekiz yüz elli, dokuz yüz altmış derecelerde kızaran tel te-, testi deneyleri var. Bu deneyler yine mutlaka difüzörde de yapılmalı. L E D armatürlerde polikarbonat, P C, akrilik, P M M A veya polistiren malzemeli difüzör kullanılabilir.
E,
Yine bunlarda da e, U V e, katkısı tercih edilir.
Fedai Beyciğim, e, önümüzdeki hafta e, zaten e, lens ve difüzör konusunda Sayın Baran Süzer arkadaşımız detaylı anlatacak. E, teşekkür ederiz.
Peki, tamam. Camın ışık geçirgenliği en az yüzde doksan olmalıdır. Kenarları rodajlı ve temperli olmalıdır camda. Temper testinden testinde elli elli bir malzeme alınır. İçerisinde kırıldıktan sonra minimum kırk parça olup olmadığı kontrol edilir. Temper ve ışık geçirgenliği ile ilgili raporlar tedarikçi firmadan talep edilmelidir. Camın yüzeyinde çizik, dalgalanma, kabarcık ve leke olmamalıdır. Camın kalınlığı yeterli mukavemeti sağlayacak derecede olmalıdır. Reflektörler, reflektörlerin yüzeyinde leke ve form bozukluğu olmamalıdır. Reflektörün açısı, ışık verimliliği, ışık eğrisi gibi optik verileri kontrol edilmelidir. Reflektör malzemesi armatürün kullanım şartlarına uygun seçilmelidir. Plastik reflektörlerin kızaran tel, tel deneyinden geçmesi faydalı olacaktır. Reflektörde çapak veya el kesecek sivri yüzeyler olmamalıdır.
Bağlantı elemanları vidalar, armatürde kullanılan vidalar elektrogalvanize kaplı veya paslanmaz olmalıdır. Vidaların diş yapıları kontrol edilmelidir. Vida yivleri düzgün formda olmalıdır. Ölçüleri siparişe uygun olmalıdır. Vidalar belirtilen tork ile sıkılıp mukavemeti kontrol edilmelidir. Roş belgeleri tedarikçi firma tarafından temin edilebilmelidir. Kablolar aydınlatma e, armatür içerisinde çıkan kablolar, kullanılan kablolar E N altmış bin beş yüz doksan sekiz bölüm beş gereksinimlerine uygun olmalıdır. Kablo uçları lehimli, kurşunsuz lehim tabi kullanılmalı ya da yüksek bir uç, uçluk olmalıdır. Kablo kesitleri taşıyacakları akım ve voltaja göre belirlenmelidir. Kablo tipleri kullanma şartlarına göre belirlenmelidir. Kablo renkleri aşağıdaki tabloda belirtilen kullanıma uygun olmalıdır. Yine fazla uzatmamak için burada bir standart var. O standartlarda fazların hangi renklerde olmadığı, olması gerektiği, nötrün ve topraklamanın hangi renklerde olması gerektiği tabloda belirtilmiş. Yine D C akımlarda da orada da kırmızı ve siyah hangi renkte, hangi kutupları temsil ettiği belirtilmiştir. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sorularınız varsa bundan sonraki o şeyde artık soruları Sabri Bey alacaktır zaten.
Çok teşekkürler Fedai Bey. Sağ olun. Hızlı bir şekilde bitirdiniz. Daha çok böyle soru cevaba e, bırakmak üzere. E, değerli arkadaşlar.
Bilerek hızlı yaptım ki soru cevap şey, <laughs> bu vakit fazla kalsın diye.
Aynen, aynen sağ olun. Teşekkür ederiz. Şimdi önümüzdeki hafta Sayın Baran Sürer arkadaşımız lens ve difüzörü detaylı anlatacak. Sayın Ömer Duman arkadaşımız aydınlatma armatörünün kontrolünü anlatacak. Ee, onunla ilgili bilgilendirmeleri de e, yine E T P portalımızdan yapacağız. Muhtemelen aynı gün aynı saatlerde olacağını düşünüyoruz. Evet değerli arkadaşlar, şimdi her türlü sorunuzu, e, görüşünüzü, önerinizi, e, bilgilendirmelerinizi bekliyoruz. E, buyurun, e, mikrofonlarınızı açıp e, e, konuşabilirsiniz veya e, chat bölümümüzden yazabilirsiniz. Buyurun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Soru yok mu değerli arkadaşlar? Ben göremiyorum. Burak Bey, görebiliyor musunuz?
Ee, soru yok Sabri Bey.
Hı hı.
Ee, sanırım açık bir şekilde anlatıldı konular.
Evet. Ee, Zeynep Hanım, ekleyeceğiniz bir şey var mı? Ömer Bey, e, ekleyeceğiniz bir şey var mı? Burak Bey?
E, ağzınıza sağlık. Yok, benim ekleyeceğim bir şey yok. Çok e, kıymetli bilgiler. Sonuçta aydınlatma armatürünün e, her elementi bizim için e, önemli. E, bu çerçevede de bugün verilen bilgilerin özellikle alım, satın alma yapanlar için değerli olduğunu düşünüyorum. Benim ekleyeceğim bir şey yok. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ömer Bey?
Çok teşekkür ediyorum ben de. Ee, benim de ekleyeceğim herhangi bir şey yok.
Tamam. Peki Burak Bey, Ali Bey, Fedai Bey, değerli konuşmacılarımız, e, ekleyeceğiniz bir şeyler var mı? Ee, buyurun.
Ben bütün katılımcılara tekrar teşekkür ediyorum. Bütün buradaki arkadaşlarımıza. Eğer ki herhangi bir şekilde bir soruları varsa sizin aracılığınızla bize ulaşabilirler. Biz gerekli belgelendirmeleri ya da nasıl olacağını hani arkadaşlara mail ortamında gönderebiliriz. O konudan da çok büyük bir keyif alırız. En, en ufak bir rahatsızlığımız olmaz. Yeter ki bilgi ihtiyacı olsun. Bilgiyi tamamlamak için bir istek gelsin. Biz hazırız burada. Tekrar size ve bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler. Sayın Murat Uzunbel, e, Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan Murat Bey, e, ekleyeceğiniz bir şey, e, herhangi bir konu var mı acaba? Murat Bey mikrofonu da zannediyorum yine e, sıkıntılı olabilir. Murat Bey, yine mikrofonda. Peki. O zaman e, değerli arkadaşlar, e, soru yoksa e, rahatlıkla e, sonlandırabiliriz diye düşünüyorum. Uygun mu? Fedai Bey, Ali Bey.
Benim için uygundur. Dediğim gibi.
Uygundur.
Benim için de uygundur Sabri.
Çok teşekkürler. Değerli katılımcılar, değerli konuşmacılar, çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki webinarımızda e, görüşmek dileğiyle diyorum. E, çalışmanızda başarılar, sağlıklı günler. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Teşekkürler, selamlar.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.